Dikkat et abi. Hadi şöyle çık, çık. Ha, tamam. Oo, başım, başım çatlayacak sanki. Başım çatlayacak gibi.
Allah.
Aman, aman abi. Kalk hadi, kalk. Hop, hoppa.
Hoş geldin İbo.
Hoş bulduk Bedo. Tanıştırayım Haydar Bedo. Bedo Haydar. Hadi içeri girelim. Hadi abi.
Getir şuraya.
Hoppa. Bedo oturalım şöyle.
Oh.
Oh.
Ah, bu gece ben Elif'i üzdüm İbo. Elif. Oh, Elif.
Başım, başım, başım.
Oh.
Başım, başım.
Elif, Elif. Oh, ahın tuttu senin bana, biliyorum ben.
Başım. O içkiler, o içkiler yaktı beni komutan.
Çocuklara ne diyeceğim ben şimdi ha?
Of, başım fırtınalar oldular. Of, başım.
Oh. Biliyorum ben. Zümrüt vardı o Zümrüt. Elif'in intikamıydı o Zümrüt.
O pavyona gidip dağıtalım orayı yeniden abicim.
Oo.
Çekelim bıçakları. Şak şak. Bedo da var. Kıralım her şeyi. Dümdüz edelim. Puşlar! Başlarına yıkalım orayı.
Benim gördüğüm kız vardı ya İbo.
He.
Bir bulsak o kızı, beyazlı kızı, bembeyaz. Bana doğru koştu. Ben niye koşmadım ha? Eşek kafa.
Ne oluyor lan? Hop, ne oluyor orada?
Herkes dayı be. Vefalıyız be.